Boğa burcunun genel özellikleri. Boğa burcu sabırlı ve güvenilir kişileri temsil eder. Bu burçtaki kişiler hedeflerine ulaşmak için sürekli ve kararlı bir çaba gösterir. Boğa burcu güvendiği kişilere karşı son derece sadıktır. Ancak bu burcun bir başka yüzü daha vardır: inatçılık. Boğa burcundaki kişiler karar verdikleri konularda kolay kolay taviz vermezler. Bu yüzden onlarla tartışmak genellikle zordur. Ancak bu inatçılıkları onların hedeflerine ulaşmalarını sağlar. Boğa burcundaki kişiler genellikle maddi konulara çok önem verirler. Onlar için güvence ve stabilite hayatta en önemli şeylerden biridir. Bu yüzden genellikle iyi bir iş ve maddi güvenceye büyük önem verirler. Boğa burcu aynı zamanda sanata ve güzelliğe de çok değer verir. Onlar için hayatın anlamı ve güzelliği küçük ayrıntılarda saklıdır. Boğa burcundaki kişiler aynı zamanda son derece romantiktir. Onlar sevdikleri kişiye karşı çok duygusal ve hassastırlar. Ancak sevdikleri kişiye karşı aynı zamanda çok korumacı olabilirler. Bu yüzden onların sevgi gösterileri genellikle oldukça yoğundur. Boğa burcundaki kişiler genellikle çok sadık ve güvenilir arkadaşlardır. Onlar dostlarına karşı son derece sadıktır ve onları her zaman destekler. Ancak bu burcun bir başka yüzü daha vardır: kıskançlık. Boğa burcundaki kişiler sevdiklerine karşı son derece kıskanç olabilirler. Bu yüzden onların sevgi gösterileri genellikle oldukça yoğundur. Boğa burcundaki kişiler genellikle çok pratik ve gerçekçidirler. Onlar hayatta her zaman gerçekçi hedefler koyarlar ve bu hedeflere ulaşmak için çok çalışırlar. Bu özellikleri onları hayatta başarılı kılar. Boğa burcu aynı zamanda çok sabırlıdır. Onlar hedeflerine ulaşmak için gereken süreyi beklemeye hazırdır. Ancak bu sabırları bazen inatçılığa dönüşebilir. Boğa burcundaki kişiler genellikle çok neşeli ve pozitif insanlardır. Onlar hayata karşı her zaman pozitif bir tutum sergilerler. Ancak bu neşeli tavrı bazen kıskançlıkla karışabilir. Boğa burcundaki kişiler genellikle çok iş bitirici ve disiplinlidirler. Onlar başladıkları işi mutlaka bitirirler. Bu özellikleri onları iş hayatında başarılı kılar. Boğa burcundaki kişiler genellikle çok iyi dinleyicilerdir. Onlar başkalarının sorunlarını dinlemeyi ve onlara yardımcı olmayı severler. Ancak bu yardımseverlikleri bazen aşırı korumacılığa dönüşebilir. Boğa burcundaki kişiler genellikle çok düşünceli ve sevecendirler. Onlar sevdiklerini her zaman düşünür ve onlara karşı çok nazik davranırlar.